Biraz uyusan iyi gelir aslında. Çok kan kaybettin. Bana bir şey olmaz. Belli belli. Her yirmi bıçak yarası. Şiddet mi görüyorsun sen? Evli misin? Yo. Sokakta büyüdüm de ben. Bunlar eski günlerden hatıra. Ben bir doktoru çağırayım. girebiliriz değil mi? Buyurun. Beş dakikaya geçmez. Abla. Ablam. Gülayşem. Daha iyi misin? İyiyim, iyiyim. Ben merak ettim. Ali abi. İyi misin? Nasıl iyi olayım? Sarılmadın ki bana. Vay anasını ya. Şuraya bak. <laughs> ya bir biz sarılıyoruz ya ne oluyor be. Burada resmen abi ayrımcılığı var. Varsa yok Salih bir sabitik öylesin zaten zıpkın ya. <laughs> evet. Nasıl yedin bıçağı? Abim. Bir görsen sokakta aç bir laş gezen çocuğu. Kodaman herifin teki tar taklıyordu. Biz de Sabit abimle kurtardık. Çocukta da sustalı varmış. O kodaman şerefsiz takayım derken bana taktı. Gülayşe kim lan? Mercan evcilik oynuyordu da. He oyunda benim ismim Gülayşe diyordum işte. <laughs> Ulan sizin! Çekil lan şuraya! Ah. Gebertirim ulan sizi! Bırak lan bırak! Berca kaç! Lan! Lan çekil ulan! Lan çekil! Çekil! Oh. çekil. Bırakma lan abimi! Lan! Çekil lan! Sabit! Ulan. Gel lan buraya! Gel lan! Ali! Ali! Ne lan şimdi? Hareketlere bak hareketlere. Araba getteler buraya? Ali! gel. Ali! Ah! Ali! Ne? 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 Lan, Ne? Lan, ah! lan, lan, ah! lan! Bırak lan! Bırak lan! Bırak lan! Bırak lan! Mercan! Mercan! Ah! Ah! Ulan çatal! Dokunursan öldürürüm seni! Mercan! bebeği ver. Benim. Sen kimsin be? Uzak dur Gülayşe'den. Benim. Hayır, hayır ver Ayşe. bebeği. Bebeği ver, bebeği ver, bebeği ver. Sen kimsin lan? Çekil şuradan be. Sabit ver şu bebeği bana. Gülayşe benim. Ver dedim. Ver. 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 Kızımı verin. Lan. Ver kızımı. Lan. Kızımı ver. benim. Siz benim param verin. Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle? Gülayşe Parası ver. Parası vereceğim hepinize. Ver bebeğimi. Benim. Kızımı ver. Lan. Kızımı ver. Lan bana bak. Sen bunun anası mısın lan? Evet. Ha polise vereceğiz ha bizi? Vereceğim mi lan polise? Öteceğim mi lan? Dokunma kadın! Ben çekek şuradan. Bırak! Bırak! Bırak. <laughs> Bak vallahi billahi çocuğun bir suçu yok. Yanlışlıkla yaptı. Gidip sakın bulaşma ona tamam mı abi? Tamam mı? Tabii ya. Çocuk sustu yanlış da yanlışla takmışmış. Ya ben sana kaç kere söylemedim mi bulaşma sokak çocuklarına diye Gülayşe? Biz de o çocuğuz abi. Niye bulaşmıyoruz? Lan biz de o çocuğuz diye bulaşma diyorum sana. Sokak çocuğunun ne yapacağı belli mi olur? Kızım. Çocukların çoğu çatar itine çalışıyor. Bilmiyor mu? Her yerde kulağı var. Gülayşe, <laughs> <laughs> Adres vermedin değil mi kimseye? Ne bileyim abi verdim mi vermedim mi? Narkoz yedik farkındaysa. <laughs> Bak seni son kez uyarıyorum ha. Gülayşe beni iyi dinle. Son kez uyarıyorum sizi. Bir daha sokak çocuklarına bulaşmak yok, adli olaylara karışmak yok, bitti gitti! Ali! Hadi, hadi gidiyoruz. Polis şimdi ifadesini almaya gelir. Zıpkın sen Mercan'ı al, ben Gülayş'ı e alırım. İyiyim ben. Sabit, bak bakayım koridor boş mu?